Hepinize merhabalar. Yine bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bu benim üçüncü videom. Yavaş yavaş artık YouTube videosu nasıl çekilir, heyecan nasıl bastırılır öğreniyorum arkadaşlar. Öncelikle yeniden şunu söylemek istiyorum ki izliyorsanız, dinliyorsanız, bir şekilde beğendiyseniz, önünüze düştüyse lütfen abone olmayı kanalıma ve lütfen sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Gerçekten bu benim için ve amacım için çok mühim. Şimdi kaldığım yerden devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videomda acil servise kadar olan bölümü anlatmıştım. Nasıl getirildim, nasıl geldim. Hala da e, tanının konulduğu o ilk gündeydim. Şimdi bu videoda size kısaca e, acil servise yatırılışım, acil servisten daha sonrasında kemik iliği biyopsisi nasıl yapıldı, e, ne zaman yapıldı ve akabinde e, başıma gelen diğer e, sürprizimize kadar olan bölümü size anlatmak istiyorum. Ee, öncelikli olarak acil servise yatırıldıktan sonra arkadaşlar çok e, yüksek miktarda kan ve trombosit arayışına girmiş e, ailem benim için. Çünkü vücudumda malum e, kan kaybı aşırı bir şekilde yaşadığım için kan takviyesi yapılması gerekmiş. E, sürekli benim için kan ilanı verilmiş. Ben bu ilanlara çok sonradan baktığım zaman çok duygulanmıştım. Gerçekten e, duyarsız kalmayan herkese de tekrar tekrar bu video vesilesiyle de teşekkür edeyim. Her e, kan bağışı için bir diğerinin hayatını nasıl kurtarabileceğinizi inanın bilemezsiniz ve bence bunun mutluluğu, bunun sevabı hiçbir şeyde de e, yoktur diye düşünüyorum ben. Acil servise yatırıldıktan sonra e, yaklaşık hatırladığım bir iki gün falan e, geçti veya geçmedi. Ben bazı olayları gün bazında çok fazla hatırlayamıyorum. Çevremin bana anlattıklarıyla kurguladım bazı şeyleri. Belki üç aşağı beş yukarı zaman olarak, olay sıralaması olarak belki farklıdır ama bu çok ender görülür anlatacaklarımda arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Acil servisten daha sonrasında ben hematoloji katına çıkarıldım ve o kata çıkarılırken de aslında e, kapının girişinde kocaman bir hematoloji e, yazısını görmüştüm. Fakat hala da ben e, lösemi olduğumu bilmiyordum ve aklıma hala da e, lösemi olabileceğim e, kısmı gelmemişti. E, herhalde dedim bir kan hastalığım var, içimden söyledim. Bunun da burada tedavi edilmesi gerekiyor. Bir iki gün buradayım bu şekilde e, düşünüyorum ben. Daha sonrasında bana e, kemik iliği biyopsisinden bahsedildi. Biyopsi yaptırmamız gerektiğinden bahsedildi.
E, o da meğerse e, tamam kan tahlilinde lösemi anlaşılmış fakat türü için ve kesin teşhis konması için kanda yayma yapılması gerekiyormuş ve bunun için de kemik iliğinden kan örneğinin e, alınması gerekiyormuş arkadaşlar. Bu kemik iliği biyopsisi birçok lösemi arkadaşımızın çok yakından bildiği, bizim için e, belki de e, çok zor fakat e, aslında bir nevi de kolay denebilecek bir işlem. Çok fazla uzun sürmüyor. Normalde beş dakika en fazla süren bir işlem. E, kemik iliğine ona e, özgü bir iğne var. Ona özgü bir iğneyle girilip parça çekilmesi, e, genelde belden e, alınması tavsiye ediliyor ve daha kolay belden kemiğe ulaşılabildiği söyleniyor. Benim kemik iliği biyopsim gerçekten çok ağrılı olmuştu. Benimkinin bu kadar çok ağrılı ve sıkıntılı olmasının sebebi ise vücudumda kan kalmadığı için iğne ilerleyemedi e, kemiğimde ve ben o yüzden gerçekten çok büyük bir direnç göstermek durumunda kalmıştım o gün için. Zaten başınıza neyin geldiğini farkında değilsiniz. Çok ciddi bir durum olduğunu da farkındasınız. Bugüne kadar, o güne kadar kan aldırmaktan bile korkan ben, düz bir sedyeye düz bir şekilde kafanız ön tarafa yüzüstü yatırılıyorsunuz ve doktorlar size gereken müdahale ediyorlar. Çok sabırlı ve dirayetli davranmaya çalıştığım bir aşamaydı. Son ana kadar hiç çığlık atmadım hiçbir şekilde ama son anda artık gerçekten çığlık atmışım. Ve o zaman o gün için doktorlarımın söylediğine göre de gerçekten çok büyük bir direnç göstermişim. Çünkü vücudumda tekrar söylediğim gibi kan olmaması bu işlemin zorluğu ve kolaylığı açısından çok büyük bir kriter aslında. beş dakikalık bir işlem. Çünkü daha sonraki yapılan kemik iliği biyopsisinde o kadar çok ilkindeki kadar zorlanmamıştım. Daha sonrasında ben odama geçtim. Tekrardan odama geçirildim. Oda numaram da altı yüz yirmi sekiz bu arada. Hiç unutmayacağım ömür boyu. O zaman da aynı aritmetiği yapmıştım. altı, iki daha sekiz eder. Bunlarla meşguldüm kafamda. Daha sonrasında benim profesörümün odama geldiği günden bahsetmek istiyorum. Tabii ki onlar ta- teşhis koymuşlar, benim yakın çevrem biliyorlar. Fakat benim bunu öğrenme anım ve öğrenme şeklim gerçekten benim şu an yazdığım kitabın ismine e, neden oldu. E, ismi oradan geliyor kitabımın. E, benim hekimim e, Profesör Doktor Filiz Vural, e, Ege Üniversitesi'nde. Onun haricinde tabii ki diğer e, ekip olarak çalışan doktor arkadaşlarımız da var. Ama asıl şu an hani e, benim tedavimle birebir e, sorumluluğu olan ve hala daha tedavimi kendisiyle devam ettirdiğim doktorum o. E, bana o gün e, lösemi olduğunu söylerken ve söylemeden öncesinde, aslında söylemeden öncesinde yakın çevreme hiçbir şekilde e, hiç kimsenin bana bunu iletmemesi gerektiğini, kendisinin konuşacağını söylemiş. Kendisi geldi odama, direkt lösemisin dedi. E, bu yol senin dedi. Gerçekten yaşamak istiyorsan bu hastalıkta moral çok önemli. yüzde altmış yüzde kırk bir yaşama şansın var dedi bana. Biz her türlü tedaviyi elimizden geldiğince, her türlü e, müdahale elimizden geldiğince uygularız. Fakat sen yaşamak istersen, sen yaşamayı seçersen yaşarsın Sedacığım. Burada düşünmek için vaktin bol olacak dedi bana. Bu söylediklerimi sabaha kadar e, düşünebilirsin. Bunu bir düşün dedi. Ben tabii ki ilk duyduğum anda böyle kaldım. Hala çok duygulanıyorum o günü hatırladığım zaman. İşte daha sonrasında eşim girdi yanıma. Onunla konuştuk. Ee, ve söylediğim ona ilk cümle şu olmuş. İşte üzülme, ben bunu atlatabilirim, ben bunu başarabilirim, ben bunu başaracağım. Ben o an aslında doktor bana bunları söylerken ben de içimden yüksek sesle kendime, evet Seda, lösemisin, kan kanserisin. Ee, senin de başına geldi. Nasıl yenebilirsin? Nasıl mücadele edebilirsin? Evet, ölümle koyun koyunasın dedim. Bunu kendime yüksek sesle söyledim. Ben odamda hiçbir vakit yalnız kalmadım. Ee, onun için hani yalnız başıma kalıp düşünme gibi bir imkanım olmadı. Bazen diyorum ki iyi ki de olmamış. Çünkü e, kendi kendime ancak işte uyku aşamasına geçerken falan düşünüyordum kafamda. Hiçbir zaman için ilk öğrendiğimde bu çok gelen sorulardan neden demedim. Hiçbir şekilde neden bana geldi demedim arkadaşlar. Asla isyan etmedim. Bu beni bir adım daha öne çıkardı onun karşısında. O güçlüyse ben de güçlüyüm dedim. Ama ben ondan daha güçlüyüm. Bunu söyledim her zaman için kendime. Sonuna kadar fedakarlık ederek Ne kadar yaşayabilirsem, ne kadar daha alacağım nefesim varsa ben sonuna kadar bunun e, direnişini yapmaya karar verdim. Vücudumun aslında çok zayıf kaldığını ve artık e, ölümün soluğunu gerçekten ensemde, kalbimde her türlü hissediyordum. E, çok net hissettim ben bunu. O yol ayrımına geldiğimin farkındaydım. Ve her şeyin anlık olduğunun da farkına vardığım bir nokta bana ışık oldu aslında. İlk öğrendiğimde hiç ağlamadım. Hiç öyle bir tepkim olmadı. Tam tersi çok daha fazla e, dik ve dirayetli durdum. E, ama tabii daha sonra zaman zaman e, gözyaşlarımın süzüldüğü anları biliyorum. Hep elimin diğer tarafıyla onları ittiğimi de. O anın tarifi çok başka arkadaşlar. O anın tarifi gerçekten e, bu şekilde. Yüksek sesle söylediğiniz zaman kendinize onu kabul etmeniz çok daha kolay oluyor. Aslında o da diğer hastalıklar gibi bir hastalık. Fakat süreci ağır, ilaçları ağır, mücadelesi ağır. Evet, kulağa ilk e, duyulduğu zaman çok ağır e, ölümle bir aradasın. Sonuçta grip değilsin. Hani yatıp tedavi görüp çıkacağını bilmiyorsun. O an orada varsın ama belki bir saniye sonrasına kadar yoksun. Bununla yüzleştim. Bununla çok ciddi anlamda yüzleştim. Onun için öncelikli olarak bununla karşıla, karşı karşıyaysanız ya da bununla karşılaşan bir yakınınız varsa ilk yapılması gereken şey soğukkanlılığı korumak. Ne kadar ağlarsanız ağlayın. Bunu bir dönem içinizde, üzüntünüzü içinizde olağan durumu kabullenip şimdiki bulunduğum durumdan nasıl çıkabilirime odaklanmak gerekiyor. Çünkü böyle bir anda başka bir seçeneğiniz yok. Çünkü diğer türlü her seçenek sizi çok daha geriye götürür. Hastalık açısından da bu şekilde. Öğrendikten sonra ben bunu işte kuralları anlattılar. Neler yapılacak, nasıl bir yol izlenecek ve ben o an anladım, dedim ki ben çok uzun bir zaman buradayım. Tabii ki tanımıyorum. Lösemiyi tanımıyorum. E, lösemide ne kadar hastaneye yatılır bilmiyoruz. Kuralları bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Bizi neyin beklediğini bilmiyoruz.
Ama benim bildiğim, tek emin olduğum bir şey vardı. Ben o yataktan kalkacaktım. Ben ayağa kalkacaktım. Buna niyetimi koymuştum ve buna gerçekten e, canı gönülden inandım ve bütün acıları çekmeye razıydım. Yeter ki kalkayım diye kendime e, komut verdim beynime. Bu şekilde oldu benim o aşamam. Tedavi süreci başlamıştı e, zaten. Ama tabii bana o arada hangi ilaçlar verildi ben onları inanın hiç bilmiyorum. Çünkü benim tek hatırladığım şey çok fazla ağrımın olduğu. Ondan sonra işte düzenli beslenmem gerekti. Yemekle ilgili birçok kural söylendi. Hijyen kuralları özellikle enfeksiyonlar açıdan. Derken çok geçmedi arkadaşlar. Çok geçmedi üzerinden ki bir sonraki videoda da anlatacağım sürprizimize geldik. Ama o aralıkta o odada geçirdiğim iki üç gün, iki üç gün bile belki de e, değil. Bir defa zaten zaman kavramını yitiriyorsunuz ve zaman kavramını yitirdikten sonra e, sadece e, belli saatlerde size ilaçlar veriliyor ve siz sürekli bir direnç göstermek durumundasınız. Benim e, düzenli uyku uyuduğumu veya işte ilaçlar verildiği zamanki tepkilerimi hep e, anlatıyorlar etrafımdan. Her zaman için dirayetimi dik tuttum ben. Bu benim beden dilime de yansımış. İlk öğrendiğim an, odama geçirildiğim an bundan ibaret arkadaşlar. Ben kansere böyle merhaba dedim. Öğrendiğim zamanın özeti kısaca budur. Daha sonraki videoda başımıza gelen öbür sürprizi ve sürecin getirdiklerini yeniden anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah bu video sizlere katkı olmuştur. Sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Hoşça